Bugünkü konumuz gezi.
Oo, bayılırım geziye.
Evet, biz ERKOÇ çifti olarak e, gezmeyi çok seviyoruz. Bilenler bilir. Şimdi konumuza geçelim mi Ece?
Geçelim.
E, daha önceden hiç hayalini kuramayacağımız bir gezi gerçekleştirdik ve bu tanıyanlar tarafından ilgi çekti. Sen bu süreç hakkında neler söylemek istiyorsun?
Amerika gezimiz hakkında mı soruyorsun?
Herhalde canım.
Çok güzeldi. Ee, öncelikle her şey bir rüya gibiydi. Yani tam bir Amerikan rüyası.
Bu geziyle ilgili.
Beklediğimden çok daha iyiydi. Çünkü gitmeden önce çok büyük ön yargılarım vardı. Hatta biliyorsun sana da e, bu konuda çok baskı yapmıştım.
Hı?
Ben gitmek istemiyorum diye. Çünkü benim e, bir panik atak rahatsızlığım vardı. O yüzden de on iki saat uçak yolculuğu düşüncesi beni her zaman e, çok böyle gerdi, çok endişelendirdi. Hani her ne kadar sonunda Amerika'da olsa on iki saat uçakla yolculuk yapma fikri beni çok uzun günler <laughs> bu yolculuğu yapmama yönüne doğru, hani yok gitmesek mi acaba, gitmesem mi falan diye düşündürdü.
Evet, bu on iki saat boyunca havada olma hissi senin gibi daha önceden de panik atak geçirmiş birisi için çok zor olmalıydı.
Çok zor çünkü on iki saat boyunca hiç aktarma yok. Direkt sadece gökyüzündesiniz on iki saat boyunca. Ve daha önce benim en fazla uçtuğum <laughs> yer bir saatti yani. on iki saat benim için çok ilginç bir tecrübeydi. İnsanı çok yoran bir şey. Çünkü sürekli oturuyorsunuz ve ayaklarınız uyuşuyor. Her iki saatte bir kalkıp hareket etmek zorundasınız uçağın içinde. Türk Hava Yolları ile uçtuk. Bu arada Türk Hava Yolları'ndan da çok memnun kaldık.
Gerçekten on numara bir hizmet kalitesi var.
Çok çok iyilerdi bu konuda. Çünkü bindik biz uçağa. Ondan sonra uçak kalktı. Birazcık film izledik, müzik dinledik falan derken artık biraz yavaş yavaş iki saatin sonunda ayaklarımız, bacaklarımız uyuşmaya başladı. İnsanlara böyle minik kitler dağıtıyorlar. Böyle bir minik çantalar. Ee, içinde kulak tıkacı, çorap koymuşlar. Ben bu çorabı niye koyduklarına hiç anlam verememiştim ve giymeyi reddetmiştim. Hani ne, ne alaka yani, niye şimdi e, ayakkabılarımı çıkarıp bu çorabı giyeceğim falan diye düşündüm. Ee, bir ara verdiğimiz, böyle yürüdüğümüz esnada sürekli bu uz- uzun uçuş yapan bir hanımefendiyle tanıştık uçakta. Ee, o da dedi ki bana, sen neden dedi hani çorapları giymedin? Ya dedim hani gerek duymadım ama dedi onun bir nedeni var yani onu sana vermelerinin. Çünkü ayakların dedi şişiyor belli bir yerden sonra ayakkabının içinde sürekli kalmaktan. Hani bunu giyersen Sen daha rahat bir yolculuk geçirirsin dedi. Ben de onun tecrübesine güvenerek e, çorapları giymeye karar verdim ve hakikaten ondan sonra ayaklarım biraz rahatladı. Şişmedi yani en azından. Uçağın içi inanılmaz soğuk. Zaten battaniye dağıtıyorlar o söylediğim kitin yanında. Yani buna hazırlıklı olun. Uçağa binerken bayağı iyi giyinin. Yani üst üste giyinin. Hani
Dönerken bir artistlik yaptım. Üzerime herhangi bir şey, battaniye falan herhangi bir şey istemiyorum dedim. İndiğimde salya sümük böyle hasta oldum arkadaşlar. on iki saatlik uçuştan sonra hemen hasta oluyorsun. Ya, uçağın içi niye o kadar soğuk? Ben onu anlamadım zaten. Niye yani sebep?
Evet.
Ya vardır bir nedeni mutlaka ama
Ama böyle kaç derece herhalde bir beş altı derece falan mı ki yani?
tabii canım çok soğuk, inanılmaz soğuk ya.
Bayağı bayağı bir soğuk yani.
Bir de arkadaşlar bize uçakta çok güzel bir sürpriz yaptı e, T H, e, Türk Hava Yolları.
Aa, evet, Türk Hava Yolları.
E, on beş Eylül bizim evlilik yıl dönümümüz. Yani bizim hiç beklemediğimiz bir anda e, bir tane şampanya kadehi ve e, küçük bir tatlı ve ufak iki tane mum sürpriz yaptılar bize.
Mum.
E, bütün uçak birdenbire bize bakıyor.
Kalbimizden vurdular bize.
Biz de o anda böyle e, saat on iki civarında böyle uykulu uykulu bir gördük, şok. Ama e, inanılmaz bir jest oldu bizim için yani.
Çok büyük bir jest oldu.
Çok hoşumuza gitti.
İlk önce şöyle bir şey yapmışlar. Şimdi o iyi, film izlediğimiz ekran var ya, oraya bütün herkesin ekranına not geçmişler. İşte Türk Hava Yolları Erkoç çiftinin evlilik yıl dönümünü kutlar falan diye bir not düşmüşler. Ondan sonra o şampanyalar falan geldi falan.
Yani küçük bir detay ama e, bizi inanılmaz mutlu etti.
Yani çok düşünceliler gerçekten. Yani hiçbir zaman unutamayacağımız bir anı olarak kaldı bizim için.
Tam o şeyler buzulların üzerinden geçiyoruz. E, ayaklarımızı dinlendirmek için yürüyüş yapıyoruz uçağın içinde. Ufak bir pencere açılmış. Hadi dedik şöyle dışarı bakalım şeyden, e, buzullara doğru. İki dakika falan böyle buzul, aa ne kadar güzel buzul falan. Aa şurayı da gördüm, burayı da gördün mü? Ne, neyse tamam dedik, hadi ot yerimize. Bir döndük. Şok, kör. İkimiz de kör. Hiçbir şey yok.
Siyah bir perde.
Simsiyah.
Gözümüze siyah bir perde indi.
Allah dedim ben kör olduk herhalde.
Şimdi arkadaşlar on iki saat uzun bir yolculuk olduğu için insanlar uyusun diye içerideyken e, bindikten bir saat sonra falan şeyleri kapatıyorlar. Herkes e, pencereleri kapatmak zorunda. Hani bu güneşlikler var ya, onları kapatıyorsunuz, kapkaranlık oluyor içerisi. Hani herkes uyusun falan diye öyle açmak yasak yani. Yani gözünüz böyle karanlığa alıştığı için uçağın içinde sürekli karanlık karanlık. Biz tabii o güzelim buzullara bakınca gittik.
Bir de şey de var ama. Güneş ışığı da yansıyor tabii o buz, buzlardan.
Hı hı.
Yani biz öyle iki dakika aa ne güzel ne güzel derken birdenbire kör.
<laughs>
Yani simsiyah yani.
Ya ilk önce ben kör oldum sandım.
Ben de vallahi yemin ederim ben de kör oldum zannettim yani.
Sonra dedim ki yani sen görebiliyor musun şu an? Çünkü ben, ben kapkaranlığım şu an, hiçbir şey göremiyorum dedim.
Evet. Bu İstanbul yeni havalimanını beğendin mi?
Yeni havalimanını beğendim yani, içi çok güzel ama arkadaşlar şöyle bir şey var, gidince görürsünüz zaten. Yani bir yerden bir yere gitmek bayağı bir zaman alıyor yani.